Evet, selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte Zorlu Türkiye serimizin Osmanlı İmparatorluğu'nu kurup bölümün sonuna, serinin sonuna geleceğiz. Bu seri diğer yaptığım tüm serilerden en fazla zorlandığım seri oldu. Niye mi? Küçük bir ülkeden başlamaktan değil. Arkadaşlar bakın. bin altı yüz seksen iki eyaleti işgal etmişiz. Hani bizimki yetmiş eyalette siktir et. Hani bin altı yüz eyalette seksen iki ülkede eyaleti boş ver. bin altı yüz eyalet fethettik. Buraya kadar ilerledik. Şimdi Almanya'yı içimize yok edeceğiz ve Avrupa'yı da alarak İspanya haricindeki tüm her yeri almış olacağız. Yani şuraya kadar olan, İsviçre'de dahil olmak üzere şuraya kadar olan her yeri işgal ederek şöyle bir toprak bütünlüğüne sahip olacağız. Ondan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nu formlamış olacağız. Ya da aslında daha kolay da formlayabilirdim ama hedefim formlamak değil tabii ki. Şimdi sen buraları nasıl işgal ettin? Burada şu yoktu, bu yoktu, şu yoktu. Nasıl işgal ettin Arap Yarımadası'nı falan. Arap Yarımadası'nı çekemedim ama buraları falan filan işgal ettiğim otuz beş dakikalık bir video var. otuz beş dakikalık videonun hepsi hızlandırılmış bir şekilde. Yani, e, çarpı iki yüz üç yüzlük bir hızlandırma ile beraber atıyorum siz bir yeri işgal ederken bir dakikalık bir yer gibi göreceksiniz ama ben otuz beş dakika orayla uğraştım. Bazı yerleri de işgal ederken, Rusya'yı özellikle iş-, işgal ederken yedinci bölümün sonunda koyduğum gibi sekizinci bölümünde sonuna koy-, koydum. Baş-, başına koyacaktım ama sıkıcı olur diye başına koymadım. Sonuna koyacağım. Şimdi benim yanımda bir kahve yok. Fakat siz kahvenizi, çayınızı, böreğinizi, pastanızı alın. Gelin. Oturun ve yirmi dakika boyunca, hatta daha uzun belki de, belki de kırk beş dakikalık bir video olacak ama işgal edeceğimiz Almanya'yı izleyin. Ve bir ülke nasıl mı? Ee, şuracıktan buracıklara geldi. Onu bir göreceğiz. Şimdi şunu bir kıpkırmızı yapalım abi. Şunu şöyle hareket ettiremiyorum muhtemelen ama dur. Şöyle yapalım. Mavi yapacaktım da vazgeçtim. İlk önce abi Almanya'ya bir savaş ilan edelim ve de dur onu göstermeden önce yapmış olduğum yatırımlarla seksen milyon nüfusumuz var. on milyon ekonomimiz var. Dünyada birinciyiz. Bize yakın olan tek bir ülke dahi yok. Şimdi bakalım dostumuz var mı bizim? İspanya varmış, bu varmış, o varmış, Çin varmış, Avusturya varmış. Düşmanımız kim? Amerika Birleşik Devletleri ile düşmanız. Ha, benim Amerika Birleşik Devletleri'nin görüşüm öyle. Amerika Birleşik Devletleri'nin bana bakış açısı daha güzel. Okey tamam, o zaten Kom- Bolivya ile Kol Venezuela ile savaşıyor. Bakalım Al- Amerika Birleşik Devletleri ne yapmış? Hiç onlara bakmadık. Portekiz buralara kadar gelmiş. Bolivya Brezilya'nın içinden geçmiş. Şili, Paraguay, Şili, Uruguay, Brezilya, Bolivya, Venezuela, Küba. Kübalar buraları falan aldı. Onları videonun şeyinde gösterdim Rusya'yı fethederken falan filan. A B D de iyi gelişmiş. A B D de iyi gelişmiş. Neyse çok fazla uzatmadan.
Oh, başlayacağız abi. Bu yani serileri ben arka arkaya çekiyorum ya. Şimdi şöyle düşünün. Arka arkaya yani on beş on iki tane farklıyı, e, farklı ülkeyi fethettiğinizi düşünün abi. Hani artık beynim falan filan algılamıyor bazı şeyleri. Mesela videonun videoya başlamadan önce abim geldi. Dedi yatacak mısın falan filan. Dedim tatil yatmayacağım, video çekmem lazım. İşte ama en son şeyi sordu, yemek yiyeceğim mi dedi. Ben gece oturduğum için yemek gece yiyorum. İşte yemek yiyeceğim mi? Şurayı işgal edeyim yatabilirim belki dedim. <laughs> Yani öyle, öyle bir beyin karmaşıklığına girdim. Bıktım. Gerçekten Türkiye seviyesinden bıktım ve uzun bir dönem boyunca da Türkiye seviyesini tekrardan yapmayacağım. Ama Türkiye seviyesinin olmadığını düşünen, e, belki de işin içine ben burukluk yaşadım çünkü Türkiye seviyesini istediğim gibi büyütemedim, ilerletemedim. E, benim gibi düşünen varsa ki illaki vardır. E, belki yorumlara yazmamıştır. Onlar için çok güzel bir seri oldu bu. Ah siktir, buraya bak ordu koymamışız, görüyor musun? Kafa nasıl gitmiş artık. Buralara ordu falan da koymamışım, demek ki unutmuşum. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şu ordumuz şöyle yirmi beş bin şurada bölünsün. Bu ordumuz da şöyle yirmi beş bin şuraya ilerlesin. Zaten burada ordularımız var. Ee, bunların da arkadan gelip şey yapacağı belli. Fas'ın buradaki sadece, e, ülkelerine ultimatom yolladım. Bir de buradaki ülkelere ultimatom yolladım. Burayı almıştık zaten, biliyorsunuz ki sadece şuradaki kısımlara ultimatom yolladım. Fakat buraları zaten göstermiştim. Zaten onları izleyeceksiniz. Videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlar, bu burada ordu konuş. Bunları hemen ters edelim. on altı binlik bir ordumuz kalmış orada. Şimdi her yere savaş, pardon her yere ordu götürdük mü götürmedik mi onu bir kontrol etmem lazım. Hala götürmediğimiz yerler var. Onları böyle zaman hiç kurmuyorum. E, alarm hiç kurmuyorum. Zaten bu, bunu daha fazla uzatmak istemiyorum bu seriyi dokuzuncu bölüme kadar. E, o yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde bitirip isterse on dakika sürsün. Zaten hızlandırılmış <clears throat> yerlerin de olacağı için, e, gayet doğal bir şekilde, siz söyleyin onun adını, e, fazla bir şekilde olacak. O kadar yorgunum ki normalde hani şunu yarın çekmeyi falan düşünüyordum ama yarın dedim geldim dışarı dışarı çıkma planım var. O yüzden dedim hiç uğraşmayayım. Ya muhtemelen her yere alırız da çünkü çok fazla ordu koydum bilerek hiç uğraşmayalım diye her yere olabildiğince fazla fazla ordular koymaya çalıştım. Ee, yani zaten yapmış olduğumuz yatırımlar sayesinde ekonomik nüfus anlamında hiçbir sıkıntısı, şekilde sıkıntı çekmiyorduk. Çekmeyeceğiz de muhtemelen. Ee, onu da size nasıl gösterebilirim? Bir saniye bekleyin, göstereceğim. Şu savaşlarımız bir ilerlesinler.
Şimdi gelin size onu bir göstereyim. En basitinden burada yüz bin ordu çıkıyor. En basitinden buradan on beş bin ordu çıkıyor. Buradan yirmi binlik bir ordu çıkıyor. Buradan buraları daha yeni işgal etmiştim. Heh. Buradan otuz üç bin. Buradan burayı daha yeni işgal ettim. on beş bin. on beş bin. Hala on beş bin. yirmi bin. Aa, aa, bu Kabul değil mi? Tehran nerede? Tehran burada, evet. Buraları yeni işgal ettiğimiz için çok fazla ordu çıkmıyor. Zaten buraya ekonomik yatırım gerçekleştirmemiştim. yirmi bin. Ki bunlardan hani ben ordu da aldım. Ona rağmen yirmi binler çıkıyor. Bunları, bunları, bunları göstermek gerekirse anlayacağınız bayağı bir çalıştım dersime. Ee, şimdi olabildiğince fazla bir şekilde hani hile demeyin diye bunları da göstermek istedim. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim abi buraya. altmış binlik bir ordumuz varmış. Tamamdır. Orada üç binlik bir ordu var. Bunları şöyle bir yapalım. Hani zaten şu an e, şunu söyleyeyim size. Şu seri bittiği an itibariyle, bak bittiği an itibariyle kalkacağım. Duşa muşa gireceğim. Kafam o kadar doldu ki. Hani o soğuk duş olayı tam olarak işte şu an gerçekleşecek yani birazdan şu seri bittiğinde. Hani gerçekten şu an sanki ben burada savaşıyor gibi hissediyorum. Cephede kendim savaşıyor gibi <laughs> hissediyorum. O kadar yoruldum ki. O kadar e, şiddetli geçtik şu bölüm. Belki de en fazla savaştığımız, en fazla e, savaşın içinde bulunduğumuz bölüm bu bölüm olabilir. Ama iyi de oldu, iyi de güzel, çok da güzel oldu. Ha, Türkiye'ye yakışır bir şekilde oldu. Hiç yoktan hani Osmanlı İmparatorluğu'na yakışır bir e, şekilde oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nu geçen yaptığımız zaman hani bizi büyük gösteren, bizim fazla eyaletimizi gösteren şey e, Rusya'yı işgal et, etmiş olmamız olacak olmuştu. Ama şu an İngiltere'de, Norveç'te ki buraları aldığımız zaman tüm bu yeri almış olacağız. Ki bakıldığı zaman şöyle Asya'ya da giden, Afrika'dan da bir küçük bir kısım almış oldum. Ee, mükemmel, fevkalade, harika bir şekilde ee, ilerlemiş olacağız. Şu ordu şuraya iki turda gidiyor. Tam çok iyi. yüz on binlik bir ordu bırakmışım orada. Herhalde o hepsini oraya çektim denizlere götüreceğim diye ama sonrasında herhalde buralara yolladığım için denizlere ordu götürmemişim. Akıllı kafam benim. Tık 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 tık. Bunları da bu küçük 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 ülkelere de <clears throat> ultimatom yollayacağız arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun.
on beş bin şuraya. Şimdi şuraya yirmi bin. Şuraya yirmi bin. Şuraya yirmi beş bin. Bunları niye böyle yaptım? Ee, İtalya'ya daha iyi saldırabilmek için. Seni daha iyi du-, duyabilmek için. Şimdi gelelim buraya. Buraya. Harika. Abi yemin ediyorum var ya. Bak şaka maka ama gerçekten çok güzel oldu. Yani gerçekten tamam çok uğraştım. Hani çok bittim, yıkıldım. Ama hiç yoktansa, ee, şu serinin şöyle bittiğini görmek benim çok hoşuma gitti. Bir sonraki seriyi hani daha kısa tutabilirim bu arada, hani bilginiz olsun. Ne kadar kısa tutabilirim? Hani altı bölüm, yedi bölüm gene aynı civarlarda olur ama bu kadar fazla savaşır mıyım bilmiyorum. Gerçi Avusturya falan yapacaksam ki yap-, yapmak istediğim bir seri Avusturya falan filan. E, muhtemelen ona biraz da hızlı, e, pardon yavaş ama az savaşlı ya da bol savaşlı geçebilir yani. Türkiye'nin Türkiye serisini yapmadan önce tek bildiğim şey bu serinin çok fazla savaş içeriği olacaktı. Çünkü gerçekten çok düşündüm. Ee, normalde bu seri yerine Polonya serisini yapacaktım ben. Fakat Polonya serisinin yerine bunu yapmak daha güzel oldu bence. Bunları artık abi ters edebiliriz artık, nasıl olsa orduya ihtiyacımız yok. Olmayacak yani. Ta uzunca bir dönem olmayacak. Şu ordu oraya değil de şuraya gitsin, hiç uğraşmayalım abi. Hop buraya, bu buraya, bu buraya. Bunu da belki buradan bir köprü falan filan olayı olup oluşabilir diye şey yaptım. on binlik bir ordu koydum. Bazen biliyorsunuz çok saç, saçma sınırlarda ordu oluşabiliyor. Tam başka yerde herhalde birleşen bir toprağımız yok. Almanya'yı devirmek bizim için güzel oldu. Ee, Avrupa'dan onları şutlamak, atmak harika olacak. Asiktir buraya şey koymamışız. Ordu koymamışız. Almanya niye bu kadar şey güçsüz? Ben mi yanlış görüyorum yani? Almanya çok güçsüz değil mi ya? Ben bu kadar basit olacaklarını düşünmedim ki. Allah Allah. Çok garip. Çok garip. Gerçekten çok garip bu arada yani. Almanya'nın bu kadar basit bir şekilde olm- işgal edilmesi komiğime gitti. İsviçre'yi de işgal edeceğiz bu arada arkadaşlar. Merak etmeyin. İsvi- İsviçre de işgal edilecek, edilecek. Avrupa'daki en tek ülke biz olacağız. Asya'daki tek ülke de biz olacağız. Ee, her yerdeki tek ülke biziz.
Polonya'ya ultimatom yollayalım. Yani kusura bakmayın, normalde karşınıza böyle çıkmak istemezdim ama gerçekten bu seriyi bir an önce bitirmek istiyorum ve bir an önce de e, montajlayıp yayınlanmaya hazır hale getirmek istiyorum. Yani kusura bakmayın, saygısız gibi gözükebilir ama bu gerçekten şu an bir roleplay değil. Hani şu an hiç olmadığım bir haldeyim ve hiç olmak istemeyeceğim bir haldeyim. Zaten az çok benim e, genel videolarımı bilenler e, anlamıştır ne demek istediğimi. Şunları ters edelim abi, nasıl olsa artık kullanmayacağız. Ve de artık farklı bir renk görmek istiyorum ya. Hani son beş altı saattir sadece şey görüyorum. Kırmızı. Gerçi bunları çok fazla ters etmeye de gerek yok ya. Nasıl olsa İsviçre'yi de kullanacağız ya çünkü. Şurada ordumuz var mı? Yok. Okey, tamam. Şuradaki ordular bir gitsin ilk önce, ilerlesinler. Ondan sonra oralara bakacağız. Şimdi bu ordu şuraya. Tamamdır. Şunlar alttan ilerlesinler abi. Hemen şöyle hızlı hızlı. Kırım bölgesinde ordu kaldı mı? Kalmadı abi ki çok iyi. Hemen şurada şurada toplayalım. Bunlar çünkü İsviçre'ye kadar da gidecekler. Hop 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 hop. Almanya gerçekten çok kolaymış. Ben niye bu kadar Almanya'yı gözümde büyüttüm? Daha önce işgal etmedim. Şu an kafama e, duvarlara vurmak istiyorum. Ancak yapacak bir şey yok. İtalya bölgesinde rahatlıkla bitirmiş olacağız. Daha fazla ilerlemeyeceğim buradan ki e, buradaki askerler de gelsinler. Aynen. Hop hop hop. Harika. Başka bir yer kalıp kalmadığını şu an kontrol etmiyorum. Birazdan edeceğim. Şu İtalya'yı bir bitireyim. Aynen. Hop, yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Tam sıkıntı yok. Bir şey olmadı. Bir şey kaybetmedik. Hop. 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 Şimdi şuradaki ordularımızı da götürelim şuraya. Harika, harika. Almanya bitti mi? Almanya nasıl hala bitmedi? Almanya'nın nerede toprağı kaldı peki? Ha, burada toprağı kaldı. Hmm. Çok altın vermeyelim de biz bunları şimdi birazdan savaş ilan edeceğiz. Hı, harika. Almanya'da ben şu topraklarına... Oy, bin dört yüz yıldız istiyor abi. Rusya'da ne kadar yıldız istemişti? Bak şu an hiç hatırlamıyorum mesela. Abi ilk önce şunları şurada bir toplayalım hepsini. Ondan sonra adam gibi dağıtalım.
Hiç asimilasyon işlemleriyle falan filan uğraşmayacağım arkadaşlar. Zaten şu an gerek de yok asimilasyon işlemleriyle uğraşmakta. Şunu da şurada bir toplayalım. Gerekirse her biri yanına yüz binlik bir ordu da koyarız. Ya iki, iki buçuk milyonluk bir ordum vardı. Onu bir size söyleyeyim. iki, iki buçuk milyonluk bir ordu toplamıştım Almanya için. Fakat gereksiz olduğunu gördüm. Keşke böyle bir, bir, bir milyon da yetermiş aslında. Şu tüm ordularımızı şurada bir toplayalım. Ki zaten hani gene bir, bir buçuk milyon falan kalmıştır. Ee, en fazla bir milyonu gitmiştir belki. Harika. Harika. Biz hiçbir ülkede bu kadar yüksek topraklara çıkmadık değil mi? Ee, bilenler var mı? Tüm serileri şu ana kadar izlemiş olan e, arkadaşlarıma, dostlarıma, kardeşlerime soruyorum. Var mı abi? Biz bu kadar hiç bir toprağa çıktık mı ya da iki bin eyalete falan kadar çıktık. Mesela şu an kaç eyaletimiz var? Bunda iki yüz eyalet yoktur. kırk üç eyalet varmış. Ya iki bin eyalete yakın olduk mesela. Biz mesela hiç bu kadar e, şey olduk mu? bin üç yüz şeyimiz varmış bu arada. Ordumuz varmış. E, bu kadar fazla topraklara hakim olduk mu? Bilenleriniz varsa e, yorumlara kısmına davet ediyorum. Artık parmaklarım bile <laughs> nasıl kıtlıyorsa. Başka bir yerde bir ordumuz yok değil mi? Güzel. Çok, çok güzel. Topla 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 topla. Hepsini topla abi. Gelişmeye bak anasını satayım ya. Oh, bu hileyle ben bu kadar gelişmezdim bu arada, bir şey söyleyeyim mi size? Bir bir yerde salardım yani. Hileyle bir yerden sonra sıkılırdım, salardım. Şimdi abi elli bin, elli bin, elli bin, elli bin, elli bin, elli bin. Azerbaycan seviyesinde mesela çok güzel Asya'ya hükmetmiştik. Avrupa'ya hükmetmemiştik. Bazı arkadaşlarım keşke Türkiye'yi de işgal etseydin, Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitseydin demiştiniz. Ee, Türkiye seviyesinde mesela e, Azerbaycan'ı işgal ettikten sonra Asya'ya açılmıştık değil mi? Doğru doğru. Ee, Azerbaycan seviyesinde mesela Türkiye'yi işgal etmemiştik. Ee, ettik mi tam hatırlamıyorum vallahi, yalan olmasın şimdi ama galiba etmedik diye hatırlıyorum. Çünkü Avrupa'ya pek fazla açılmamıştık diye hatırlıyorum sadece. Ee, hem bu seviyede Asya'ya açılmış olduk. Asya'nın tamamını almış olduk. Hem de kaç bin gitti oraya? on bin mi? yüz bin gidecek. Hem de bu seviyede Avrupa'ya açılmış olduk. Hem Afrika'ya açılmış olduk. Hem Arap Yarımadası'nı almış olduk. Hem de ee, Asya'nın tamamını, yakın değil tamamını aldık diyebiliriz aslında yani. Bir saniye soracağım size. E, nacizane fikrinizi almak istiyorum. Sizce Asya şuralar mı?
Bence Asya burası abi. Yani İran'dan sonra başlayan şu bölmedir bence. Japonya'yı falan alırdım da gerek yok. Tüm dünyayı işgal etmiş gibi olacaktı. Sadece Af- Afrika ülkesi ve Batı kalacaktı. Gerek yoktu yani şu an. Ee, ona gelelim. İsviçre'de savaş ilanını gerçekleştirelim. Yani şu serinin bittiğini görmek, yemin ediyorum. Yani yakın bir akrabanız böyle çok yakın ama e, doğum yapar ya. Çocuğu olur ve siz onun kadar en az sevinirsiniz. Şu an onun kadar seviniyorum yani. Şu an kendi çocuğummuş gibi sanki ülkeyi büyüttüm ya. Nasıl yoruldum ama anlatamam ya. Yani şu serinin bilhassa video dışındaki o perdeleri olsun ya video dışında dönen şeyler olsun, yatırımları olsun, o kadar şey oldu ki. En çok çalıştığım seri bu oldu galiba ya. Ki Rusya Rusya Savaşı mesela en çok e, bizi mahveden şey olmuştu. Rusya seri, Rusya Savaşı'ndan sonra daha çok daha daha da çok açıldık. Çünkü Asya'nın belli bir pardon büyük bir kısmına e, hakim olduğu için Rusya oradaki toprakları almasaydık kötü duracaktı. Ki bu seviyede en çok e, göze güzel gelmesini sağlamak istedik. E, istedim daha doğrusu, istedik derken <laughs> Türkiye ile ben istedik. Oraya kaç binlik bir ordu geliyor? dört bin. Tamam, sıkıntı yok. Oh, evet. Yavaş yavaş bitiyor ben. Çok az dakikalar kaldı şu an. Şu serinin yılbaşına giriyor gibi hissediyorum. Yani şu serinin bitecek olması açıkçası benim en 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 sevindiğim e, olaylardan bir tanesi. Şu Monaco'yu da bir alalım abi. Monaco. Dur, hatta ticaret talep edelim. Eyaletlerini bana sal. Ki kabul etmeyecek muhtemelen. Etmedi de. Ya üf, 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 üf. Evet, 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 evet. Eyaletleri talep et. Hop, bunu alayım ben. Sen kafana göre takıl sonra. Yani arkadaşlar biraz tamam hilecilik yapıyorum ama yani yap, yapmamış halimi gördünüz. Bir, bırakın biraz da yapmış halimi de görün yani. Şöyle şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da ve İsviçre tamamen bitmiş olmakla beraberinde hem Avrupa'nın tümüne, tüm topraklarına sahip olduk. Hem Osmanlı İmparatorluğu'nu bir formlayalım. Şöyle medeniyete bir hükümet bir şey, eh, monarşi yapmış zaten. Yani on iki milyon ekonomik, ekonomi, seksen yedi milyon nüfus. Yani arkadaşlar hatta şunu bir doksan yapalım ya. Şu bir doksan olsun. doksan olana kadar küçük ekranda göreceksiniz.
Evet. Yani gerçekten şu an kendimi nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Pablo Emilio Escobar Gaviria gibi <laughs> duracağım şimdi. doksan milyon nüfusumuz oldu. Harika bir şekilde. Vergisiz iki, iki milyon yüz on beş bin lira. Vergiyle beraberinde de yani üç yüz ya dört yüz milyonluk bir gelir elde ettik, elde ediyoruz ve bin dokuz yüz on eyalete sahip olarak dünyanın gelmiş geçmiş en fazla toprağa sahip olmuş ülke olarak ve de her üç kıtaya da hakim olan bir seri sonunda bitti. Yani şu, şu ekran beni o kadar mutlu etti ki, o kadar mutlu ediyor ki, bittiğini görmek, bittiğini duymak o kadar mutlu ki. Anlatamam, tarifi yok. Evet arkadaşlar, iyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History iki serilerinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka hangi serileri istiyorsunuz? Başka neleri yapalım, neleri fethedelim, neleri kuralım? Nere, hangi serileri oluşturalım kanalda oyun açısından farklı bir oyun ama. Ee, ve oluşturacağımız oyunlarda nasıl bir senaryo çizelim? Atıyorum G T A serisidir. Onda senaryo bellidir zaten. Mafya olacaksın ve mafya lideri olacaksın gibi ama farklı bir oyun mesela atıyorum Minecraft'ta farklı bir senaryo oluşturarak. Kanlı kar gibi. Bunların da yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sevgilerle.